Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Evet sevgili dostlar, bu videomuzda Adapazarı'nda yaşanmış gerçek bir olaydan bahsedeceğim. O kadar çok etkili bir olay ki gerçekten dinlediğimde, okuduğumda çok etkilendim. Sizler de etkileneceksiniz. Konuya geçmeden önce hemen videoyu beğenelim, kanalımıza da abone olalım arkadaşlar ki daha fazla kardeşimize de ulaşsın bu çalışmalarımız. Evet, şimdi konuya dönelim. Kısa bir süre önce cehaletten haddini aşacak biçimde örtüsüz ve uygunsuz biçimde gezen Züleyha kardeşimiz günün birinde kendisine hakkı ve doğru yolu gösteren bir arkadaşı sayesinde içtenlikle tesettüre girer. Ama bu tesettür onun için kısa bir süre olmuştur. Züleyha'nın annesi kızını tesettürden uzaklaştırmış, sen onlar gibi olmayacaksın, olamazsın gibi bir sürü laflar etmiştir kızına. Züleyha daha fazla annesinin baskısına dayanamayarak yine eski hayatına geri döner. Züleyha ve annesi yakınlarının düğününe gitmek için hazırlık yaparlar. Düğüne giderler ve Züleyha oyuna kalkar. Annesi de onu büyük bir coşkuyla alkışlamakta, Züleyha ise oynamaya devam etmektedir. O sırada bir tabancadan çıkan kurşun Züleyha'nın sonu olmuştur. Kanlar içinde Züleyha yere düşmüş ve oracıkta can vermiştir. Züleyha'nın ölümünden 3 gün geçer. Tam 3 gün sonra sabah ezanında Züleyha annesinin kapısına dayanır. Haykıran bir sesle "Anne, aç kapıyı, ben geldim" diye defalarca seslenir annesine. Mahalle halkı, annesi ve babası bu ürperten sesle uyanırlar. Babası kapıya yaklaşıp "Kızım sen misin?" diye seslenir kızına. Züleyha haykıran bir ses tonuyla "Baba, aç kapıyı ne olur, ben geldim" der. Ama anne ve baba korku içinde kapıyı açmaya korkarlar ve kapıyı açamazlar. Kapıyı açmadıkları için bir süre sonra Züleyha gerisin geriye döner gider. Bunun üzerine annesi ve babası korku içinde bu durumu yakınlarına anlatırlar. Yakınları da büyük alimlere ve hocalara giderek bu durumu izah ederler. Herkes şaşkınlık ve dehşet içindedir. Anne ve babası korkularından eve yalnız gitmek istemezler. Bunun üzerine büyük alim ve hocalar aralarında anlaşarak ve nöbetleşerek anne ve babasının da ısrarlarıyla eve gidip beraber beklemeye karar verirler. Züleyha ise ertesi sabah yine aynı saatte kapıyı vurmaya başlar ve haykıran bir sesle "Anne, kapıyı aç, ben geldim" diye bağırmaya başlar.
Sesleri duyan alim ve hocalar korku ve panik içindedirler. Ne yapalım ne edelim derken Züleyha'nın babası birden cesaretini toplayıp kapıya yanaşır ve "Kızım Züleyha sen misin?" der. Züleyha ise "Evet baba, ne olur aç kapıyı, ben geldim. Annemi görüp gideceğim" diye haykırarak bağırmaya devam eder. Bunun üzerine Züleyha'nın annesi korkudan evin en dip köşesine gidip saklanır. Alim ve hocalar kapıyı açma kararı alırlar ve kapı açılmıştır. Kız içeri girmesiyle evin içini inanılmaz bir sıcaklık kaplamıştır. Kızın saçları yanmış, kolları omuzlarına kadar, bacakları baldırlarına kadar, boğazı göğsüne kadar yanmıştır. Yüzü simsiyah, gözleri alevler içindedir. Ayakları bastığı halıyı bile yakıp geçmektedir. Züleyha yolunu şaşırmadan direkt annesinin bulunduğu odaya doğru ilerler ve kapıyı kırarak annesinin bulunduğu odaya girer. Annesine haykıran bir sesle "Anne, yaktın beni, açılmamı isteyerek yaktın beni, şimdi ise ben seni yakacağım" diye annesine birden sarılıverir. Züleyha annesine sarılmasıyla birlikte annesinin yere düşmesi bir olmuştur. Apar topar annesini hastaneye götürürler. Annesinin vücudundaki kızının değdiği her yer yanmıştır. Anne her ne kadar ayılsa da her kalkışta aynı şokla tekrar bayılmaya devam eder. Kız ise evin odasında hala ateşler içindedir. Olayın üzerinden 40 gün geçmiştir. Kız aynı yerde, aynı vaziyette 40 gün kalmıştır. 41. gün ise sabaha karşı kız kaybolur. Kızın olduğu yere dokunanlar kızın yığıldığı yerin hala sıcak ve ateşler içinde olduğunu görürler. Bu olaydan sonra haber Türkiye'nin dört bir köşesine yayılmıştır. Türkiye'nin çeşitli illerinden olayın gerçekleştiğini gözleriyle görmek isteyenler olay mahalline gelirler. Bu arada kızın arkadaşı bu durumu fırsat bilerek bu insanlara gerçeği anlatmak için yüksekçe bir yere çıkar ve anlatmaya başlar. Ey Müslüman din kardeşlerim! Burada yaşanan olay Allah'ın bizlere bir işaretidir. Hak gün yakındır. Allahü Teala bize apaçık deliller göndermiş olmasına rağmen hala şaşkınlık içindeyiz. Bu dünyaya ölmek üzere gönderildiniz ve tekrar döneceğiniz yer yine Allahü Teala'nın huzurudur der ve ashab-ı keyfi anlatarak ölüm ve dirilişin hak olduğunu insanlara anlatır. Evet arkadaşlar, Gördüğümüz gibi bu olay yaşanmış, 2008 yılında yaşanmış. Tabii ben de o zamanlar ufaktım, yaş itibariyle olaya hakim değilim ama bu olayın yaşandığı yere inşallah bir gidip olayı oradaki yaşayan köy halkından da bir dinlemek istiyorum nasipse. Gerçekten böyle olaylar Türkiye'nin birçok ücra köşesinde, birçok farklı köylerinde yaşanıyor. Yaşanmaya da devam ediyor arkadaşlar. O yüzden siz siz olun, ölüm gelmeden, kıyamet kopmadan gerçeğe dönün. İnşallah tabii bu sözler aynı şekilde kendime de, yani ölüm gelmeden, ölüm kapıyı çalmadan, kıyamet vakti gelmeden bir an önce kendimize çeki düzen vermek, tövbe etmek, her gün 70 estağfurullah çekmek ki bu Peygamber Efendimizin bir sünnetidir. Peygamber Efendimiz her gün yatmadan önce 70 defa istiğfar ederdi. Yani estağfirullahel azimel kerimellezî la ilahe illahu el hayyel kayyume ve etûbü ileyh diye yakarırdı, yalvarırdı ve Allah'tan af dilerdi ki hiçbir günahı olmamasına rağmen, geçmiş ve gelecek günahları bağışlanmış bir peygamber olmasına rağmen bu sünnetini hiçbir zaman bırakmadı ki aslında buradaki maksat biz ümmetine örnek olmasaydı. Ümmetim her gün 70 kere Allah'tan af istesin, Allah'a yakarsın, yalvarsın ve günahlarına tövbe istesin diye bizlere örnek olma amacıyla belki de bunu devam ettirdi. Rabbim kendisinden sonsuz kere razı olsun inşallah. Peygamber Efendimizin de ruhu için bir Fatiha okuyalım arkadaşlar birazdan. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram'da paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda 2 tane A var. Hepinizi beklerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.